Merhaba. İtalya'nın kuzeyinde Venedik'le Milano'nun takriben ortasında Trento veya Trentino isimli enfes bir kent var. İdilik, tarihi, tertemiz. İtalyan zenginlerin oturduğu bir kent orası. Orada her yıl bir festival yapılıyor. Festival DELL'ECONOMİA Dİ Trento. Böyle mini Davos gibi bir şey. Festivalin ama ana amacı finansal okuryazarlığı yaygınlaştırmak. bin dokuz yüz dokuz yılında orada Sosyalist Parti'nin işçi sendikaları ofisinde sekreterlik yapan yirmi altı yaşında bir İtalyan çocuk var. Kendisi de sıkı bir sosyalist ve ateist. Aynı zamanda İşçinin Geleceği isimli sendika gazetesinin de editörlüğünü yapıyor. yirmi dört dolarlık aylık maaşı var. Yani bugünün takriben sekiz yüz doları yapar. Yetmediği için Fransızca dersler veriyor ve oturup Papazın Metresi <laughs> isimli bir roman yazıyor. Açık saçık, içinde kilisenin pisliklerinden tecavüze, eşcinsellikten yasak ilişkilere kadar her türlü yatak macerası var. Kitap iyi satıyor, on dile çevriliyor. Bizim çocuk daha sonra meşhur bir devlet adamı olunca alttan alıyor. Aman o sadece dikiş diken kadınlar için skandal dolu bir romandı <laughs> diye. Tabii kiliseye karşı gelip ateist olursanız meşhur ve başarılı bir devlet adamı olamazsınız. Hele İtalya gibi sıkı Katolik bir memlekette. Bizim çocuk akıllı, ben değişmedim geliştim diyor ve kiliseye sürtünerek İtalya'nın başına geçiyor. Gençliğinde İncil'i sadece geri zekalılar okur diyen biriyken iktidara geldiğinde e, kürtajı, eşcinselliği, masonluğu yasaklıyor, meyhaneleri, gece kulüplerini kapatıyor, kadınların neler giyebileceğine karışıyor, çok çocuk doğurun diyor ve kiliseyi vergiden muaf yapıyor. İyi bir hatip. İtalya'yı tekrar Roma İmparatorluğu yapmak istiyor. Benito Amil- Amilcare Andrea Mussolini kardeşimiz o. <laughs> Hükümetler zıvanadan çıkmış harcamalar, sürdürülmez borçlar, yanlış giden bir savaş veya diğer krizler nedeniyle işle, işlevsiz hale geldiğinde insanlar genellikle güçlü bir adamın düzeni yeniden kurmasını isterler. İşte İtalya Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ve bitik bir şekilde çıkmış, enflasyon, devasa borçlar, işsizlik, gıda kıtlıkları, grevler ve ekonomik bir çöküntü kıskacındayken baş, başa geçiveriyor bizim Mussolini.
Devletin birey için değil, bireyin devlet için var olması gerektiğine inanıyor. Ulusalcılıkla sosyalizmi bir kazana koyup ekonomik faşizmi yaratıyor. Devlet piramit şeklinde inşa olmuş sosyal, siyasi, ekonomik, ahlaki ve dini bir organizmadır ve başında da ulusal kahraman olarak ben otururum diyor. <laughs> İşte onun ekonomik faşizmi, sosyal adalet ve ulusal yücelik adına bireysel hakların devamlı baskı altında tutulduğu bir rejim. Ne yapılması gerektiğini vatandaşlardan ziyade siyasilerin daha iyi bildiğini savunan bir rejim. Ne kadar yatırım yapılacak, nereye yapılacak en iyi hükümet bilir diyor Mussolini. Nitekim bin dokuz yüz yirmi beşten sonra İtalya'da bütün bunlar hükümet kontrolü altındaki karteller tarafından yapılıyor. Uluş-, Ulusal Faşist Sanayi Konfederasyonu, Ulusal Faşist Tarım Konferas-, Konfederasyonu, Ulusal Faşist Ticaret Konfederasyonu, Ulusal Faşist Bankacılık Konfederasyonu gibi. Elbette konular bu kadar ciddiyken tek adamın eskimiş bir anayasa tarafından engellenmemesi lazım. Bir anayasa güçlü bir adamın dostlarını yüksek mevkilere atamasını zorlaştırıyorsa anayasayı hiçe saymalı ve yine de onları atamalıdır. Benzer şekilde o tek adam programını yürütme becerisine müdahale eden yasaları ve yargı kararlarını göz ardı etmelidir. O adam iktidarı elde tutmak için vicdanının emrini takip etmelidir. Hmm. Siyasi liderler sert oynamalıdır. Mussolini onun için Otto von Bismarck'a hayrandır. Onun için gerekiyorsa kan dökülür ama demir, demir yumruktan vazgeçilmez. Zaten bu yüzden de kendisine karşı duran basına karşı sıfır toleranslı olmuştur. İcat ettiği ekonomik faşizme göre siyasi de- destek cezbetmenin en etkin yolu başkalarının paralarını bol keseden dağıtmaktır. Kendisine olan bağımlılığı korumak için bu paraları tek defada değil aylıklar halinde dağıtır. Emekli maaşlarını artırır, devletten maaş alan bürokratların sayısını ikiye katlar, kendisini övmeleri için aydınlara maaş bağlar, yandaş medyayı besler, dost gazetecilere ödenekler çıkartır. Kapitalist ahbap çavuşlara sübvansiyonlar, vergi indirimleri, gümrük korumaları sağlar. Çıkardığı düzenlemelerle siyasi rüşvet fonları oluşturur. Böylece hepsi ona bağımlı hale gelirler. bin dokuz yüz otuzlarda İtalyan iş adamlarının dörtte üçü ona bu şekilde bağlıydı. Ekonomik faşizm doktrinlerinden biri de medyayı baştan çıkarmaktır. Gazeteciler güç müptelasıdırlar. Pohpohlanmayı çok severler. Renkli kişilikler ve dramatik gösteriler hakkında yazmaya bayılırlar. Mussolini on binlerce faşistin Roma'ya hareket ettiği Ekim bin dokuz yüz yirmi iki yürüyüşünü tertipledi. Bu Kral Victor Emanuel'i korkuttu ve şiddetli bir darbeden kat-, kaçınmak için en az kötü seçeneğin bu olduğuna karar vererek Mussolini'den hükümeti kurmasını istedi.
Mussolini sonra gücünü konsolide edip süslü üniformalarla bezenmiş yüzlerce şaşalı geçit töreni yaptırdı. dört yüz köprü, yedi bin kilometre yol, devasa binalar yaptırıp halkı kendine hayran bıraktı. beş yıl içinde İtalya Roma İmparatorluğu'nun gücünü geçecek dedi. <laughs> Her şeyin en iyisini ben bilirim demekten hiç çekinmedi. Ama halka hep mazlum gözükme rolünü de çok iyi oynadı. Halkını ve dünyayı çok iyi kandırdı. Mahatma Gandhi ona zamanın en büyük devlet adamı dedi. Churchill, ben İtalyan olsaydım yanından asla ayrılmazdım dedi. George Bernard Shaw, o müthiş bir sosyalist lider dedi. Hep New York Times gazetesinin favori diktatörü oldu. Gazete bin dokuz yüz yirmi üçte o Roosevelt'in Latin versiyonu diye yazdı. İlk önce yapıyor, sonra da acaba yasal mı diye bakıyor. bin dokuz yüz yirmi altıda Times dergisi ona metiyeler dizdi. İyi huylu, hatırşinas, uzlaşmacı, maestro, bilgili, asla bir yanlışı bir daha yapmaz, iyi bir ekonomist, bazen Sezar, bazen Napolyon dedi. Hatta bin dokuz yüz otuz beşte Etiyopya'yı işgal ederken ona Nobel Barış Ödülünü bile vermeyi düşündüler. Onu aday gösteren iki tavsiye mektubu daha sonra Nobel Enstitüsü'nün arşivlerinden gizemli bir şekilde kayboldu gitti. Böyle işte. Halklar ve dünya her şeyi çabucak unutuveriyor. Ne yazık ki kitlelerin kavrayışı da vicdanı da bizim günlük işlemciler kadar kısa vadeli. Bunu bir barda Hitler'le Mussolini arasında geçen farazi hikayede görüyoruz. Barmen soruyor ikisine ne düşünüyorsunuz diye. Hitler Üçüncü Dünya Savaşı'nı planlıyoruz diyor. E ne olur peki savaş çıkarsa diye sorulduğunda da on beş milyon masum kişiyi ve bir de bisiklet tamircisini öldüreceğiz diyor. Barmen şaşırıyor. Niye bisiklet tamircisini öldüreceksiniz? <laughs> Hitler yavaşça Mussolini'ye dönüyor ve bak ben sana demedim mi hemen unuturlar on beş milyonu diye. <laughs> Ama şu hikaye bugüne biraz daha fazla benziyor. Çok fakir bir İtalyan çiftçi umutsuzluk içindedir. Cebinde beş parası yok, aç, çocuklarını giydiremiyor. Tanrı'ya mektup yazıp beş yüz liret istemeye karar <laughs> veriyor. Eline kalem kağıdı alıyor, mektubu yazıyor, zarfa koyuyor ve düşünmeye başlıyor. Adres ne yazacak? Yüce Tanrı diye başlıyor ve kafasını kaşıyor. Acaba nerede oturuyor? Sonra aklına bütün kodamanların Roma'da oturduğu geliyor ve zarfa Yüce Tanrı Roma diye yazıp postalıyor. Mektup Roma'dan Merkez Postanesi'nin bir postacısının eline geliyor. Adresi okuyor ve hmm, bu Mussolini'ye olmalı diye düşünüyor. Ne de olsa yarı tanrı. Mektup sonunda Mussolini'nin eline geçiyor. Çok etkileniyor ve zavallı çiftçiye iki yüz elli liret göndermeye karar veriyor. Kendisi için de iyi bir propaganda olacak, altına da imzasını basıp yollayıveriyor.
Mektubu ve parayı alan çiftçi çok mutlu oluyor ve Tanrı'ya teşekkür mektubu yazmaya koyuluyor. Yüce Tanrı, bütün kalbimle teşekkür ederim. Sana minnettarım. Bu ailemin karnını doyuracak. Yalnız bir şey var. Bir dahaki sefere para gönderirken lütfen saraydan gönderme. Mussolini yarısını lüplüyor. <laughs> Haftaya görüşmek üzere.